Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Laminasyon makinesi aldım. Ve şimdi bunu size göstereceğim inşallah. Hadi hep birlikte açalım. Ve bugün ilk defa sizinle birlikte kullanımını gerçekleştirmiş olacağım inşallah. Aldığım laminasyon makinesinin markası burada yazıyor. A4. Evet. PVC kaplama. Burada kullanma talimatı var. Şöyle kenara koyuyorum. Evet, devam ediyoruz. Şöyle döndürüyorum. İçine şöyle kaç tane bilmiyorum ama böyle birkaç tane malzemeden koymuşlar. Bakın. 1, 2, 5 tane galiba. 5 tane koymuşlar. Evet, şu an deneyeceğim inşallah. Şöyle göstereyim ben size. Onlar içine hediye olarak koymuşlar ama ben zaten kendim de yapmak için böyle almıştım 4 paket. Bu arada mikronunu belki merak edenler olabilir. Benim aldıklarım 100 mikron olarak geçiyor. Evet, o zaman hadi beraber bir tane böyle yapalım. Şimdi makineyi elektrik olan bir yere geçirdim. Ve şimdi fişe takıyorum. Evet, fişe taktım. Fakat fişe taktıktan sonra burada ne gözüküyor? Off gözüküyor. Kapalı. Yani ona basıyorum ve makineyi açıyorum. Şu an power diyor. Güç alacak. Şu an kırmızıda. Yeşil yandığında hazır olacak inşallah. Biz de diğer taraftan hadi malzememizi hazırlayalım. Şöyle bir kağıdım var. Bu canım dedem, Allah rahmet eylesin inşallah. Dedemin bana vasiyeti. Dede bana hatıra yaz, dede bana hatıra yaz demiştim. Dedem de bana böyle bir yazı yazmıştı. Dedenin vasiyeti diye. Ve bunu kaplama yapıp daha sonra asmak istiyorum inşallah. Hadi bakalım. Onların hediye olarak koyduğu malzemeden yapacağım inşallah. Şöyle.
Makinemizin de yeşil ışığı yandı. Bir dakikaya sürdü ya da sürmedi, öyle diyeyim ben size. Hadi hemen şimdi bunu makinemize yerleştirelim. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Şu kapalı olan yapışkan, yani kapalı olan kısımdan yerleştiriyoruz böyle. O sonra kendisi yavaşça çekiyor. Şu kısım, bakın şöyle göstereyim ben size. Açık olan kısım. Bu alt tarafta kalıyor. Evet, hadi bismillah diyelim. Evet. Hadi bakalım. Şuradan yavaş yavaş çıkması gerekiyor. Yani bu kadar basit aslında. İsterseniz iki kere geçirebilirsiniz. Daha sağlam olsun istiyorsanız ki bir kere geçirme bile yetiyor. Şöyle. Dedem bana altın değerinde gerçekten nasihatler yazdı. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Şöyle en sonda da size dedemin vasiyetini okuyayım mı? Bana yazdı. Çok güzel oldu. Şöyle bir kere daha geçireceğim. Bu bana kalmış bir şey ama ben geçirmek istedim. Evet, bir yandan size dedemin yazdığı, bana hatıra olarak yazdığı vasiyetini size okuyorum. Dedem vasiyeti, dedem ı'ları iyi olarak yazmış. Eski zaman böyle Türkçesiyle. Dedem vasiyeti sana şu sözlerimi tut yazmış, tut. Hafızlığın Kur'an'ı devam et, oku. Namazlarını kıl. Babana ve babanın ve annenin sözünü tut. İnşallah Cenab-ı Allah yardım eder. Derslerinde başarılı olursun. O zamanlar da üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. <laughs> Dedeme habire bana dua et diyordum. Dileğin yerini alır. Haydi hayırlı günler ve bol rızıklar versin Cenab-ı Allah. Deden Seyfettin.
Diye yazmıştı canım dedeciğim. Çok değerli bir insandı. Evet, laminasyon makinemiz bu şekilde. Ben makinemi beğendim. Şu an benim ihtiyacımı karşılıyor. Güzel oldu. Şöyle göstereyim ben size. İyi ki almışım diyorum. Bugün de böyle laminasyon makinamla ilgili video çekmek istedim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipte kalın ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.